BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz biraz daha haftalık konuşacağız. Düşenlere, yükselenlere bakacağız. Ve biraz bu Borsa İstanbul'un gidişatı hakkında sizlere bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdilik kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz konumuza geçebiliriz. Şimdi baktığımız zaman son bir haftada neler olmuş bunlara bir bakalım. İlk olarak sayfayı bir yenileyelim arkadaşlar. Baktığımız zaman bist yüzde yüzde beşle yüzde beşe yakın bir düşüş yaşandı. bist otuzda yüzde altıya yakın bir düşüş yaşandı. bist elli'de yüzde beş nokta kırk sekize düş-, orana bir düşüş yaşandığını söyleyebilirim. Şimdi biz pazartesi geçtiğimiz pazartesi gününe bakacak olursak orada biz işte devre kesicinin beş ile yedileri arasında değil de altıya bağlanmasını konuştuk. yüzde yirmi, yirmi dakikadan on dakikaya düşmesini konuştuk. Burada işte biraz daha olanlara alışa-, alışılabilmesi için biraz daha düşük tutuldu. Ondan sonrasına baktığımız zaman İstanbul'un C H P ilk kont-, kongresinde iptal edildi. İşte birçok olaylar yaşandı. Biz Eylül ayına girdik. Yine siyasi olaylar, yine mahkemeler devam ediyor. Bunlar da bizim gittikçe canımızı sıkıyor. Burada size demek istediğim arkadaşlar, son bir haftada yüzde beşe yakın bir düş-, düşüş yakalanırken bist yüzde. Burada hisselere geldiğim zaman arkadaşlar, burada bist yüz harici hisselere baktığımız zaman, burada ben bist yüzü kaldırayım. bist yüz harici hisselere baktığım zaman bir haftada bakın burada bir Kaplamin ambalaj var. bist yüz dışında piyasa değeri de altı milyar kadar bir piyasa değeri var. Hacmi çok düşük ama baktığımız zaman yüzde kırklık olarak bir yükselişi var. Son üç aylığa baktığımız zaman son üç aylıkta arkadaşlar Pek Gayrimenkul var. yüzde beş yüz otuz üçlük bir getirisi bulunuyor. Burada ikinci sırada baktığımız zaman Ensari Sanayi Yatırımları var. yüzde dört yüzlük olarak bir getirisi bulunuyor. Yani demek istediğim bu biraz daha arkadaşlar Borsa İstanbul haricinde, özür diliyorum, bist yüz haricinde diğer hisselere, bist yüz dışındaki hisselere piyasa değeri daha düşük ama biraz daha iyi hikayesi olan hisselere yönelmemizde fayda olduğunu düşünüyorum. Tabi burada spekülatif hareketler olabilir. Burada bazı hisselere dikkat etmeniz gerekir. Bu hisselere işte bir hisse alırken arkadaşlar bist yüz dışında o hissenin daha çok lotu düşük diye almayın veya piyasa değeri düşük diye almayın. Biraz daha hikayesi olsun. Elle tutulur bir yanı olduğu için alın. Buralarda çünkü baktığımız zaman daha büyük, daha iyi fırsatlar bulunduğunu söyleyebilirim. Son bir haftada baktığımız zaman burada yüzde on üçlük olarak finansal kiralık faktoring var. Bunun da zaten en büyük sebebi buradan açacak olursak zaten gösterebilirim sizlere. Burada en büyük sebebi destek faktoring olacaktır zaten. Puan etkisi yüzde beş yüzlük bir puan etkisi var. Burada biraz daha bunu geçebiliriz. Tekstil deri var burada yüzde beşlik olarak bir getirisi var. Halka arz endeksi var. Aynı şekilde kağıt endeksi var arkadaşlar. Yatırım ortaklığı, işte turizm, tüm Y endeksi var arkadaşlar. Burada zaten tüm eksi yüz endeksi biraz önce anlattığım hisseleri barındırıyor. Baktığımızda son yani yedi tane endeks, kırk yedi endeks içinde yedi tane endeks bir haftada bir pozitiflik bulun-, bulundurduğunu söyleyebilirim. Şimdilik buradan önümüzdeki haftalarda neler olacak bunları konuşabiliriz aslında. Hatta buraya geçmeden önce arkadaşlar bir bist yüzün grafiğini de anlatayım. Ondan sonra oralara geçmemiz daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Şimdi baktığımız zaman elli günlük ortalama değdi bist yüz teknik grafik olarak burada gösterdiğim gibi burası işte bir üç Eylül olması lazım. Aynen üç Eylül'de arkadaşlar elli günlük ortalamaya değip tekrardan tepki alıp yukarıya düştü. Yukarıya çıktı. Burada baktığımız zaman elli günlük ortalama önemli olacaktır. elli günlük ortalamanın altına sap sakmadığı sürece şu anlık bir sıkıntı görmüyorum. elli günlük ortalamada şu anlık on bin yedi yüzlerde olduğunu, on bin altı yüz doksanlarda olduğunu söyleyebilirim. Buradan destek alıp tekrar yukarıya çıktı. Hatta dört üç Eylül'de, iki Eylül'de yukarıya çıktı. üç Eylül'de tekrardan destek alıp yukarıya çıktı. Tepki alıp yukarıya çıktı. Daha doğrusu olur. Tepki aldıktan sonra tekrar yukarıya çıktı. Dediğim gibi şu anlık on bir bin ile on bir bin yedi yüz ara-, on bin yedi yüz arasında bir gidip gelmeler olacaktır büyük bir ihtimalle. Bu on beş Eylül'deki C H P kurultay davası bizim için çok önemli olacaktır. Yani herkesin gözü orada, herkesin kulağı orada. Buralar biraz daha iyi olacaktır. Çünkü biz baktığımız zaman en ufak zaten İstanbul'da yaşanan olaydan dolayı, İstanbul'daki C H P olayından dolayı bizim C D S'lerimiz de çok hızlı bir şekilde yukarıya doğru çıktığını da söyleyebilirim. Bakın buradan arkadaşlar biz on, biz iki bin iki yüz, özür diliyorum, iki yüz altmışın alt-, altına kadar sarkmıştık. Oradan tekrardan bir tepki alarak arkadaşlar dokuz iki Eylül'de tekrardan bir tepki alarak iki yüz yetmiş ikilere kadar tekrardan bir yukarıya doğru tırmanma oldu. Yani buralar bizim için önemli olacaktır. Borsa İstanbul'da o kadar yansıtılmadı ama arkadaşlar baktığımız zaman tahvil tarafında biz sert satışları gördük. C D S'de de aynı şekilde yükselmeleri gördük. Şimdilik haftaya neler olacak buna geçelim. Haftaya neler olacak ve Tüpraş'ın bir aylık yayınladığı yatırımcı sunumu var. Onu da konuşacağız. Şimdilik haftaya neler olacak bunlara baktığımız zaman arkadaşlar sekiz Eylül'de dokuz Eylül'de bir şey yok. on Eylül'de Amerika'nın üretici fiyat endeksi var. TÜFE var bildiğimiz üzere. on bir Eylül önemli olacaktır. on bir Eylül'de biz normal şartlarda iki yüz elli baz puan, iki yüz, iki yüz elli baz puan bir faiz indirimi beklerken bizim enflasyon verisi büyük geldiğinden dolayı biz daha çok burada yüz elli baz puan ve yüz baz puana kadar düştüğümüzü söyleyebilirim. Zaten baktığımız zaman geçen hafta biz yılbaşından beri bunu söylüyorduk. Bizim ülke olarak büyümemiz düşük gelecek. Düşük geldiği için, yani ülke olarak büyümemiz düşük geldiği için faizlerde, enflasyonda da bir düşüklük yaratacak. Ama geçen hafta baktığımız zaman bizim ikinci çeyrek büyümemiz beklentilerin çok üstünde geldi. Çok üstünde geldikten sonra bizim faiz enflasyon verisi de çok üstünde geldiğini söyleyebilirim. Hatta sizlere buradan da açabilirim. Geçen haftaya baktığım üzere arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar bakın burada Türkiye'nin gayri safi yurt içi hasılası var. Yani büyümesi var ikinci çeyrekte. Bu dört nokta bir beklenirken dört nokta sekiz geldi. Onun haricinde biz üç Eylül pazartesine güne geldiğimiz, çarşamba gününe geldiğimiz zaman özür dilerim. Tüketici, tüketici fiyat endeksine baktığımız zaman bir yetmiş dokuzlar bekleniyordu. iki sıfır dörtler geldi arkadaşlar. Yani beklentiden yüksek geldi. Biz daha çok işte gayri safi gayri safi yurt içi hasılanı arkadaşlar. Biz işte büyümenin, Türkiye'nin büyümesini biz daha da düşük bekliyorduk. Çünkü düşük geldikçe, harcamalar kısaldıkça düşük geleceğini öngörüyorduk. Ama baktığımız zaman Merkez Bankası tarafından konuşulanlar işte biz büyümenin de ortalamalar üzerinde, beklentiler üzerinde karşılayacaklarını söylüyorlardı. Bir tekinde öyle olacağı gö- göz- gösteriyor bize. Öyle olacağına doğru gidiyoruz. Şimdi baktığımız zaman enflasyon da yüksek geldi. Gayri safi yurt içi hasıla yüksek gelmesi iyi ama enflasyonun yüksek gelmesi kötü arkadaşlar. Bunu bu, böyle bilin. Yani bunun önemli olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi bunlar tam tersi gelince, enflasyon verisi de tam tersi gelince, biz enflasyonu daha düşük beklerken daha yüksek gelince bu biraz daha bizim canımızı sıktı ve bu biraz daha bizi etkilediğini söyleyebilirim. Daha, daha doğrusu faiz indirimine etkilediğini söyleyebilirim. Faiz indirimi etkilediği sürece zaten borsanın en, en büyük rakibi faiz olduğunu söyleyebilirim. Şimdi on iki Eylül'de baktığımız zaman bu bir herhangi bir şey yok. Almanya tüketici fiyat endeksi var. Zaten on üçünde de bir şey yok. Dediğim gibi şu anlık bunlar önemli olacak. Yan tahtalara bakmakta biraz daha yarar olduğunu düşünüyorum ben. Şimdilik yatırımcı sunumuna geldiğim zaman Tüpraş'ın arkadaş. Tüpraş'ın neden yatırımcı sunumuna geliyorum? Buradan hatta ben Tüpraş'ı da açabilirim. Hemen buradan sizlere Tüpraş'ı açayım. Daha iyi konuşuruz aslında. Şimdi Tüpraş'a baktığımız zaman biraz daha tarihi zirvesine doğru gidiyor arkadaşlar. Tüpraş'ın şu anlık zirvesi yüz yetmiş dokuz T L'lerde arkadaşlar. Bunu buradan da bir büyük ekran edeyim. Bunu buradan Buraya bir yatay çizgi atabiliriz. Şu anlık baktığımız zaman yirmi iki günlük ortalamaya değip tekrardan bir tepki almış. Aynı şekilde burada iki Eylül'de de aynı şekilde olmuş arkadaşlar. iki Eylül'de de bir yirmi iki günlük ortalamaya değip tekrardan tepki aldığını söyleyebilirim. Şu anlık baktığımız üzere Tüpraş'ın yüz altmış sekiz, yüz altmış yedi T L'de olmasının en büyük sebebi birazdan size açıklayacağım. Bu yatırımcı sunumda daha detaylı görebiliriz. Ya burada size yatırımcı sunumda ne göstermek istiyorum? Orta teçhizatlı ürün marjları. Buradan motorina ve jet yakıta baktığımız zaman bakın bu çizgi burada siyah gibi görünen çizgi arkadaşlar. Bizim iki bin yirmi dördün çizgisi, iki bin yirmi dört motorinin ürün marjları. iki bin yirmi beşe baktığımız zaman bakın burada iki bin yirmi beşte hızlı bir şekilde bizim dördüncü aydan sonra yükselmeye başlıyor. Yükselmeye başlıyor, başlıyor yirmi altılara kadar çıkıyor. yirmi altı virgül sıfır üçlere kadar çıkıyor. Burada sekizinci ve dokuzuncu aylara geldiğimiz zaman yirmi ikilere düşüyor arkadaşlar. Yani burada tekrardan yukarıya doğru çıkacaktır büyük ihtimalle. Bunun yani iki bin yirmi dörtte karşısına baktığım zaman on dört nokta sıfır üçlerde ve şu anlık ürün marjı yirmi iki nokta sıfırlarda arkadaşlar. Yani aradaki bir nereden baksanız bir sekiz baz puanlık bir ürün, sekiz baz puanlık bir marj farkı var. Yani jet yakıta baktığımız zaman da jet yakıtta hemen hemen aynı şeyleri görebiliyoruz. Jet yakıta baktığımız zaman işte şu an yirmiden on sekiz virgül üçlere kadar düşmüş ama iki bin yirmi dört ile aynı orana baktığımız zaman on beş virgül beşlerde arkadaşlar. Yani dediğim gibi şu anlık ürün marjları iyi olduğundan dolayı Tüpraş'ta bir dur bir yani yeni zirveler deneme, yeni bir işler yapma çabası var. Baktığımız zaman zaten bizim iki Eylül'de gelen İstanbul C H P'nin olayından sonra biraz daha diğerlerinden daha diri durduğu Tüpraş olduğunu söyleyebilirim. Yani burada benzine baktığımız zaman benzinde arkadaşlar işte şu anlık ürün marjı on sekiz nokta dört, geçen yıla baktığımız zaman on üç virgül dokuzmuş arkadaşlar. O aradaki farkları, aradaki makasları çok iyi görebilirsiniz aslında. Bakın burada çok hızlı bir şekilde on sekiz dört, on üç virgül dokuz. Yüksek kükürtlü fuel'lere baktığımız zaman aynı şekilde onlar da hızlı bir şekilde yukarılarda kalmaya devam ediyor arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Dediğim gibi şu anlık herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Tüpraş'ta marjlarda gittikçe iyileşiyor, iyileşmeye de devam ediyor. Zaten burada hissenin kendi durumuna bakacak olursak bile şu anlık herhangi bir sıkıntı olmadığını görebilirsiniz. Tarihi zirvelerine çok yakın. Uzun vadede bu tür hisseler kazandırmaz demiyorum. Uzun vadede en çok bu tür hisseler kazandırır. Yan tahtalardan fazla kazandırır. İşte Tüpraş'ı olsun, Ereğli'si olsun, Türk Hava Yolları olsun, Ford olsun, bu tür hisseler daha iyi kazandırır. Daha çok iyi getirileri bulunur. Ama şu anlık dönemimize baktığımız zaman işte Eylül ayında mahkemelerin açılmasından dolayı birçok şirketler, birçok özür dilerim, birçok yatırımcılar üzüldü. Birçok yani Eylül ayında bizim mahkemelerin açılmasıyla birlikte siyasi olaylarımız tekrardan gündeme geldi. Tekrardan bizim başımızı ağrıtmaya, borsanın başını ağrıtmaya tekrardan bir bela oldu. Burada dediğim gibi en önemli kolay olay bir hafta sonra pazartesi günü, on beş Eylül pazartesi günü yaşanacak olaydır. Yani bizim oralarda biraz daha çıkacak sonuca doğru biraz daha tepki alacağız. Yani çıkacak sonuca doğru biraz daha kendimizi ona göre toparlayacağız. Çünkü baktığımız zaman on beş Eylül'ü bekleyen birçok yatırımcı var. Birçok büyük yatırımcı var. on beş Eylül gelsin, on beş Eylül'ün sonucuna göre davranacak birçok yatırımcı var. Orası bizim için önemli olacaktır. İnşallah Borsa İstanbul'un isteyeceği şekilde bitirilir, isteyeceği şekilde normalleşir. Bizim orada işimize daha çok yarar. Çünkü baktığımız zaman bu olaylar sürekli devam edecek, sürekli bitmeyecek. Bunun için bizim biraz daha buralarda toparlamamız lazım. Biraz daha bu olayları geçmemiz lazım. Çünkü Türkiye dışında herkes her yerde biraz daha zirveler deniliyor. Biz halen aynı yerlerde dönüp gelip gidiyoruz, dönüp gelip gidiyoruz. Şimdilik Borsa İstanbul hakkında konuşacaklarım bu kadardı. Yani ben burada nasıl olur nasıl biter diyemem çünkü Eylül ayı geldi, mahkemeler açıldı ve bizim şu anlık ne yapacağımız dair hiçbir yorum kolay kolay hiç kimse yapacağını düşünmüyorum. Çünkü İstanbul C H P'nin İstanbul'daki olayı yani hiçbir şey yokken ortada, hiç herkes bilmiyorken birdenbire çıktı. Zaten ilk beş on dakika insanlar ne olduğunu anlamaya çalıştı. Ondan sonra satışlar geldi. Bunları söyleyebilirim. Burada dediğim gibi biraz daha yabancıların olmadığı bir yan tahta hisselere bakmanıza yarar olduğunu düşünüyorum. Şimdilik bu videomuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.